Avrupa'da yaşayan askerliğini yapmamış binlerce Türk vatandaşı dövizle askerlik bedelinin on bin euroya çıkarılmasıyla hayal kırıklığı yaşarken, Hollanda'daki Türkler bu bedelin düşürülmesi konusunda istekte bulundu. Resmi temaslar için Hollanda'da bulunan Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'dan yardım talep eden Hollandalı Türkler, bedelin yedi bin euroya çekilmesini istedi. Hollanda'daki resmi temasları bugün sona erecek olan Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, konu hakkında yaptığı açıklamada tepkileri Türkiye'ye götüreceğini ve hükümet nezdinde değerlendirilmesini sağlayacağını açıkladı.
Yani e, süreyi biraz uzatmaya dönük bir çalışma var. Ama henüz netice ortaya çıkmadı. İçişleri Bakanlığı'nın bu yönde bir çalışması olduğunu biliyorum.
Konuyu Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a ileteceğinin sözünü veren Bozdağ, gurbetçi vatandaşın yanında olarak değerlendirmeye katkıda bulunacağını belirtti.
Edeceğiz. İslam ile terörü